Herkese selam değerli dostlar. Umarım iyisinizdir. Şimdi sizlere network marketingde doğru takip nasıl yapılır? Kendi tecrübelerimi sizlere anlatacağım. Tabii doğru takip olabilmesi için öncelikle doğru davet, doğru ve etkili sunum ve doğru kapanış yapmamız gerekiyor. Bunların e, anlattığımız videolar var. Onları izlersiniz. E, bunlardan kısaca bahsedip ama asıl konumuz olan doğru e, takip konusuna geçeceğiz. Biz kişileri takip mi ediyoruz, taciz mi ediyoruz? Bunu net olarak bu videoda e, kendi tecrübelerimle sizlere anlatmış olacağım. Şimdi bizler e, öncelikle doğru takibe geçebilmemiz için doğru davet yapmamız lazım. Sunumda kişi etkili bir karar alabilmesi için doğru davet şarttır. Doğru davette kişilere bizler net olarak coşku kendimizde, heyecan kendimizden emin bir şekilde e, kısa ve açıklayıcı bir şekilde davet yapıp kişiyi sunuma davet etmek. Davet demek işi anlatmak demek değildir değerli dostlar, unutmayın. Davet demek kişiye fayda, heyecan ve eylem çağrısı yapıp kişiyi o noktaya çekmektir. Sizler bunu yaptınız, etkili bir şekilde yaptığınızda zaten kişi gelecektir. Doğru davetin sırları bu. Onunla ilgili videomuz var, onu kesinlikle izleyin. Doğru daveti yaptığınızda kişi sunuma geldi. Sunumu da etkili yaptınız. E, fay, sunumda fayda, e, heyecan ve aciliyet duygusu, bunları verdiniz. Sonrasında kişi size e, doğru kapanışı da yaptığınızda size belli başlı sorular soracak. Zaten kendisi eğer hazırsa, kişi zaten girişimci ise, yeni fırsatları arıyorsa, o fırsat arayışındaysa ve o kişi de doğru zamandaysa bu işi kabul edecektir. Veya kişi araştıran bir kişi ise size belli başlı sorular sorar. Buradan gerçekten araştırmak istiyorum yoksa e, kurtulmak için bahane mi arıyor? Bunu anlamış olursunuz. Size zaten e, şirketle ilgili, gelebileceği noktayla ilgili sorular sorar. E, öbür türlü ben bir düşüneyim der gider. Zaten bu noktaya geliyorsak e, ya biz gerçekten kişiye bunun bir fırsat olduğunu sunumda e, lanse ettirememişizdir ya da etkili davet yapamamışızdır. E, ya da kişi gerçekten girişimciliğe kapalı birisidir veya onun zamanı da değildir. Bakın şimdi network'te siz insanları davet edersiniz. E, her şeyi dört dörtlük yaparsınız. Kişinin e, o an ona hazır değildir. Gerçekten belki çok girişimci, akıllı bir insan ama o an o duruma hazır değil veya başka bir şeye odaklı. O yüzden bu fırsatı değerlendiremeyebilir. Bu sizin başarısız olduğunuz anlamına veya o kişinin girişimci veya akıllı bir insan olmadığı anlamına da gelmez. O yüzden network'te siz ne yaparsanız yapın, on davet, on sunumda iki tane sonuç alıyorsanız başarılısınızdır. O yüzden e, sayı önemli denir network'te. Sayılar çok önemlidir. Ne kadar fazla sunum yaparsanız e, istatistiksel olarak başarısız olma şansınız yok. Çünkü siz o an size uygun, o kriterlere uygun e, insanları kendinize çekmiş oluyorsunuz. E, örnek veriyorum, siz bir ürün satıyorsunuz.
Ne olabilir? Tavuk dürüm, e, tavuk satıyorsunuz ya da İskender satıyorsunuz, tamam mı? Ben İskender'i severim. Ama düşünsenize o zaman ben aç değilim. Sizin İskender satmanız benim için bir şey ifade etmez. Ama normalde severim. Öyle değil mi? Bakın burada net olarak e, anlayabilirsiniz. O yüzden o benim şeyimi kabul etmedi, teklifimi. E, ben başarısızım gibi düşünmeyin. E, yani siz şöyle bir yüz sunum yapıp hiçbirinde başarı elde edemiyorsanız evet bu sizin başarısızlığınız. Burada e, başarısızlık da değil, öğrenmeniz gereken yetiler var diyebiliriz. Herkes bunu doğuştan öğrenmiyor değerli dostlar. O yüzden öğrenmeniz gereken yetileri öğrenip e, nerede davette mi hata yapıyorsunuz? Bunu örnek veriyorum, on davet yaparsınız. iki üç başarı alırsınız, davetiniz güzeldir. E, on, on kişiye sunum yaptınız, iki üç giriş yaptınız, sunumunuz başarılı, sunumunuz ve kapanışınız başarılı. Bunu böyle test ede ede gidersiniz. Şimdi biz etkili takipte neler yapmalıyız? Öncelikle kişiyi e, neden takibe git, gitmek istiyor onu anlamamız lazım. Kişiye siz sunumu yaptınız, e, kişi kararını verdi, size belli başlı sorular sordu. Ben bir düşüneyim dedi. O an hemen kişiyi anlıyorsunuz, neden falan değil. Tamam, e, güzel. Düşünmeniz konusunda size e, yardımcı olabilecek kaynakları sunmamı ister misiniz? Bakın soru soruyorsunuz. Sonrasında kişi size gerçekten öyle bir niyeti varsa, evet e, ben çünkü dersiniz bu konuyla ilgili e, benim ve üst sponsorumun bu konularla ilgili araştırmaları var. E, örnek veriyorum bu e, bizim ürünümüz, hizmetimiz veya iş fikrimizin e, uluslararası mecralarda elde ettiği başarılar, e, sayısal veriler, bunları sizlere sunabilirim veya merak ettiği konu neyse onu sunmasını, e, onu soruyoruz kişiye. Örnek veriyorum ne konu hakkında düşünme yapacak veya ne için düşünme yapacak, bunları kişiden öğrenmemiz lazım. Soru sorarak bunu yapıyoruz tabii ki. Hemen itiraz etmiyoruz, yok olmadı falan gibisinden değil, tartışma yok. Sadece e, dediğim gibi kişiye sorular soruyoruz. Soruları sorduk. Tamam dedi kişi, e, şu zaman ben e, şey dedi, ben düşüneceğim dedi. Tamam dediniz ama göndermiyorsunuz. Bak tamam. Ne zaman düşünme sürecin biter ve bana dönüş sağlayabilirsin? Ben not alıyorum çünkü birçok kişiyle görüşüyorum dersiniz. Kişi burada hem sizin gerçekten profesyonel çalıştığınızı hem de gerçekten niyeti var mı yok mu? Varsa da bunu e, hızlandırmasını sağlamış olursunuz. Çok etkili olur. Yani kişi araştıracaktır. Siz ona bir zaman vermezsiniz. Kişi bir ay sonra araştırır. Ama siz ona dersiniz ki iki gün sonra araştırmam biter mi veya e, ne zaman şu günler arasında ne zaman size dönüş sağlayalım gibisinden bir seçenek sunarsanız kişi gerçekten niyetliyse der ki ben iki güne bitecek, tamam iki gün sonra e, Öğlen on iki gibi tekrar veya akşam akşam saatleri hangisi senin için uygunsa o saatlerde fikrini alırım. Bu süreç içerisinde, bakın bu süreç içerisinde bana sormak istediğiniz veya araştırmalarınızda aklınıza takılan noktalar olursa bana iletin. Ben konuyla ilgili yeterince veriye sahibim, sizlere sunabilirim diyorsunuz. Sonrasında anlaştınız, cuma günü dedi, önünüzde üç gün var. Genelde iki gün verirseniz daha iyi olur. Çünkü karar verme süreçlerinde iki gün çok etkili. Çünkü sonrasında insanlar başkalarıyla fikir alışverişine girdikçe onların karar verme mekanizmasını olumsuz insanlar etkileyebiliyor. O yüzden iki gün verin. Hatta ertesi gün olursa daha güzel olur. İki gün verdiniz. Kişi o verdiğiniz gün haricinde kişiyi kesinlikle aramıyorsunuz iş için. Ya özel bir şey olur arayabilirsiniz ama iş için ne yaptın, ne ettin böyle bir şey yok. O gün geldi, siz bekleyin o gün akşamına kadar onun aramasını şey yapın. Ee, o dönmedikten sonra bir mesaj atın, merhaba nasılsın? Cevap verdikten sonra direkt arayın kişiyi. Direkt. Yani o da merhaba dedikten sonra. Ee, seninle ilgili e, iş fikriyle ilgili görüşlerini merak ettim. İncelemen nasıl gitti? Nasıl sonuca vardın? Gibisinden bir soru yöneltin. Sonrasında o soru sayesinde zaten kişinin vereceği cevaba göre e, ilerleme kat edersiniz. Zaten kişi sallamadıysa, önemli bir iş olmadığı sürece eğer incelemediyse sallamıyor demektir. Ondan sonra siz dersiniz tamam e, sizin vaktiniz değil ama siz araştırmaya devam edin. E, ilgilendiğiniz konu olursa tekrar dönüş sağlarsınız. Ben de bu süreç içerisinde eğer isterseniz gelişmelerden, önemli gelişmelerden sizi haberdar edebilirim. Ne dersiniz diyeyim. Ondan gelecek. O da büyük ihtimalle olur der. E, siz o kişiyi bakın tamamen silmiyorsunuz, askıya alıyorsunuz. Çünkü zamanı olmayabilir. O sizi takipte kalacaktır. Bu şekilde takip konusunda dediğim gibi kişiyi taciz etmeyin. Bunu kendi empatinizle düşünün. Yani empati kurun burada. Empati burada çok önemli. Empati kurarsanız e, karşı tarafı net olarak anlamış olursunuz. Yani siz olsanız ne yapardınız? Böyle ilk defa bir iş fikri geliyor. Ya ben olsam cevap verirdim. Bilemezsiniz. O an neler yaşıyor o kişi. Belki de gerçekten girişimci bir kişi o ara kafası dalgın yapamıyor. O yüzden siz aynı bir dükkanınız varmış gibi düşünün. Dükkanınıza her gelen alışveriş yapıyor mu? Yapmıyor. Adam o gün ayakkabıyı giyiyor. Lan bakıyorsun almıyor. on kişi geliyor ayakkabıyı giyiyor almıyor ama biri geliyor alıyor. Doğru mu? E sen o insanlara kızıyor musun? Ya niye ayakkabıyı giydin? Giymeseydin almayacaksın. Tabii bunu diyen bazı iş bilmez esnaflar var. Yani bunu demeyin değerli dostlar. Bu siz esnafsınız. Siz orada insanlar gelecek, bakacak, kendisine uygunsa alıp gidecek. Bütün iş fikirleri öyledir. Yani niye herkes ampulü icat etmiyor? Kötü bir buluş mu? Değil. Ama kişiye uygun değil değerli dostlar. Yani ben ampulü icat edemem. Ama ben e, Yeni bir girişimcilik olsa onu değerlendiririm. Ama tabii ki odak noktamdan satmam. Sonra bir işi bitirdikten sonra bir de her işe giren o da olmaz. Bir işi odaklanır bitirirsiniz, yeni bir iş fikri gelir değerlendirirsiniz. Buradaki nokta o. Yani siz onun e, nasıl diyeyim, görüşüne hitap ediyor mu? Hizmetiniz onun isteğine hitap ediyor mu? Ürününüz veya iş fikriniz onun hizmetine ve onun görüşlerine hitap ediyor mu? Bu çok önemli. Zaten onun görüşlerine hitap ediyorsa dediğim gibi kişi İskender seviyordur ve o anda açtır, işte onu yer. Yoksa dükkanın önünde yüzlerce insan geçiyor. Neden hepsi yemiyor? Çünkü aç değil. Bakın bu noktayı unutmayın. Yani sizler ben o kadar yaptım, başarısızım noktasına kapılmayın. Siz şu an bir dükkan açsanız aynı şeyleri yaşayacaksınız değerli dostlar. O yüzden başarıyla başarısızlıkla bunu atfetmeyin. Tamam? Takibi kişiyi taciz etmeden e, belli başlı kurallara uygun şekilde ajandanızda, elinizde bu şekilde takip sürecini yönetebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.